Bu görmüş olduğunuz Solingen takımlar Kahramanmaraş'ta sadece bizde var. Peki bu takımlarımızda neler var? 96 parça Solingen kaşık çatal bıçak takımı. Tüm detayları altın işleme ve 50 yıl birebir parça değişim garantilidir. Solingen döküm balık tavası. Çift taraflı pişirme özelliği ve mıknatıslı kulbu sayesinde pişirdiğiniz balıkların tadına hayran kalacaksınız. Silikon contamız hava sızdırmazlık özelliğiyle balıklarınızın çok daha lezzetli bir şekilde pişirilmesini sağlar. Görmüş olduğunuz delik sayesinde içeride fazla oluşan buhar dışarıya atılır. Hazneye de fazla yağlarımız birikiyor. Balığınız tam kıvamında pişiyor. İndüksiyon özelliğiyle elektrikli ocaklarda çok kısa sürede maksimum ısıya ulaşır. 7 parça ahşap standlı Solingen bıçaklarımız. GGS Solingen, Almanya'dan ithal, 1810, 304 kalite paslanmaz çelik, indüksiyon taban uyumlu, 8 milim taban kapsül kalınlığı, 1.2 milim gövde kalınlığı, cam kapak ve çelik kapak olarak sizlere eşsiz pişirme deneyimleri sunuyoruz. Ayrıca üstün Alman teknolojisiyle teflon platinyum kaplama seçeneğini GGS Solingen markasında göreceksiniz. Tekli tencere, kızartma tavaları ve takım halinde sizlerin beğenisine sunuyoruz. Üstün Alman teknolojisiyle tasarlanmış 5 parça çaydanlık setlerimizi keşfetmeniz için sizi mağazamıza bekliyoruz.